Merhaba arkadaşlar, ben Life's Computer Tunak'tan bugün sizlerle Outlast'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Hatırladığınız varsa önceki bölümde şu odada kaldıydık ve çıkamadıydık, kapı kilitliydi. Şimdi devam edelim diyeceğim, bir sorun oluştu. Tabi ben de oyunu çıkıp devam, hani oyunu kaydedip devam ettim. Onun jeneratörü, aha biri geliyor. Saklanalım. Şuradan bir adam gelecekmiş. Gönle göre geliyor da zaten. Şu adamı şey yapalım. Atlatacakmışız ona göre. Oha tipe bak. Ondan not geldi. Ne diyor? Manda ailesi beni takip ediyor. Evet, Chris Walker adına bir hasta dosyası buldum. Ha, adamın adı Chris Walker. Eski askeri polismiş. Afganistan'da birkaç görev yapmış. Kim bilir kaç kişinin kanı var elinde, fakat hepsi bunları bilmiyor. Ha. Bakayım bir şey var mı? Doküman falan. Oha. Dokümanlar nerede ya? Aa, diğer dokümanlar silinmiş yani. Burada ne küçük domuz hepiniz olacağım orospu. Evet yavrum yavaş. Bir de oyunda dövüşme şişesi yok ya. Dövüşme hani sopa falan olsaydı iyi olurdu da. Saçma olmuş ya. Hadi git la. Önce arkadaşlar bir gitmesini bekleyelim de. Adamın sesi gitsin. Ha gitti, bir yere girdi ha. Şöyle topuklayalım. O değil de biz nereden geldik ki? Vallahi ya biz nereden geldik ki? Şunu hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi biz nereden geldik ya? Adam da bulacak şimdi ha bizi. Ha? Burası mı aşağısı? Of. Oh, gürül gürül su da akıyor valla. Ne burası neden aydınlık? Burada ışık var ama. Şakır şakır su akıyor. Vallahi ineceğiz artık aşağı, yapacak bir şey yok. 3 tane pilimiz var. Abi buradan mı geçeceğiz? Evet. Ha, doküman buldum.
Ne diyor? Önceki gece pontik parmak doğrultup uyuyacaksın denemesi metot yürütüne girdi. Bayan Jackson ve Pierce başka bir tetik olmadan derhal derin bir hipnotik duruma girdi. Falan da filan da. Bayağı bir şey diyor da işte. Her boyundaki objelerden atlamak için onları arıyoruz. Ha. O kim lan? Şurası. Vallahi burada bir olay olacak kesin ha. Şu mu? Jeneratörü yeniden çalıştırmak için iki gaz bombasını ve ana şartları aç. Öf. Abi sana ne yapmışlar ya? Abi, şurası mı geliyor? Ne diyor? Pubrom ha. Açmak için. Kapıyı ya. Şu anasını satayım. Heh, buldum. Açtık. Biri mi geliyor lan? Vallahi biri geliyor. Anasını satayım, biri geliyor. Aha. Pil. Biri geliyor. Kaç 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 kaç. Gir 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 gir. Vallahi biri geliyor daha. Dur dur. Aha. Geliyor. Ana tipe bak. Tipe bak tipe. Ne yapalım biz yardırak mı la? Vallahi. Çek. Fark etmedi salak. Öyle şu odaya girelim herhalde. Kaç kaç kaç. Heh. Fark etti. Ve şuraya gelelim. Burada ne var? Yürü yürü yürü, bas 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 bas. Yürü amına koyayım ya. Vallahi yakalayacak şimdi. Aha, buldum lan.
Ha siktir ya. Yürüsene orospu. Şuradan gel dedik değil mi? Şimdi ne yapacağız? Oraya atacağız. Ha. Ha. Şimdi kaç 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 koş koş koş. Uf, abi öldüm ya, resmen öldüm ya amına koyayım. Hah. Tamam ya, yakalayamaz yakalayamaz. Of, amına koyayım öldüm ya. Nerede lan bu? Uf, ağzıma sıçıldı resmen ha. Ha. Açtık mı ışıkları, ne oldu? İyi. Şimdi ne yapacağız? Nasıl satayım ya? Şimdi ne yapacağız ki? Lan onu sikim, ne oluyor lan? Tıklamaz olaydım, adam aşağı atladı. Her tıklaştı bir adam mı düşüyor? Evet. Burası da kilitli. Ne yapacağız ki ya? Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne ha. Güvenlik kontrolüne gidecektik. Ağır abi. Burada mı ki acaba? Aman koyayım, kapıyı da gördüm. Aha, ne oluyor lan? Aha, sıçtı. Sıçtık Cafer. Üzgünüm evlat, sana bunu yapmak istememiştim fakat gidemezsin, henüz değil. Tanık olman gereken daha çok şey var. Zarar vermeyin de anlayayım işte o zaman, ne işe yapıyorsun? Tipe bak, tipsiz meyvenin. Babaanneme benziyor lan. Babaannem derken gerçek babaannem değil ha. Yüce Efendimiz Walrider hakikat kafirleri aşıla. Vay adamlara bak. Buradan çıkmanın tek yolu hakikati bilmektir. Müjdeyi kabul edersen kapılar senden evvel açılacaktır. Yani. Ha, bir şeyler yaptı. Vallahi sıçtık. Ne oldu şimdi?
Yani. Bekliyoruz bakalım ne olacak acaba? Anasını satayım, yemin ediyorum var ya, oyun başından beri ağzıma sıçıldı ya. Of, kork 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 kork. Ne lan? Cennete mi düştük lan? Ha, yatıyoruz. Kış uykusuna yat. Oğlum biz burada nerelere düştük, sen kış uykusuna yatıyorsun, adama bak lan. Adam rahat vallahi. Oh, keyfi bulmuş vallahi. Biliyor işte. Aha, etrafta sallanıyor vallahi. Vallahi bir şeyler oluyor ya. Kaydediliyor. Ne oldu? Saklanmak için. Ha. Notları sadece kameralarla görüntülenen zaman not defterine eklendiğini unutma. Bakalım bir not mod var mı? Kumanda yok. Nasıl çıkacağız ki biz? Ananı sikeyim. Ay adamsın oğlum sen, kapıyı açtın. Nereye gittik ya? Ne oluyor lan? Aa, biri geldi. Bu mu lan yoksa? Geri geri çekelim. Benden uzak dur lanet olası. Ah ah, bak bana bakma, bana bak. Burası açılmıyor. Adam duvara çarptı, gidemedi lan. Şurayı açmasak daha iyi ya. Oh oh, açılmıyor mu zaten? Sen de bir kapan. Hayır, burası açılmıyor. Ananı sik. Ne oluyor lan? Aha, tut başına. Ne yapıyorsun lan? Ha? Ha, abi sana ne olmuş ya? Oğlum sana ne olmuş ya? Ne yapmışlar oğlum sana? Oo, burada fena şeyler olmuş. Buraya geç. Kimdir o? Aa, oğlum. Lan kaç belki ben peder. Hayır, onu öldürmek isterdim. Ana! Lan malafatlar ortada la, valla daldaşak geziyorlar ha. Ana! Bu da bir fikir. Bir onu öldüreceğimiz zaman yavaş yavaş öldürelim. Neyse, adam mısınız la? Adam mısınız oğlum siz? Yakarım oğlum sizi. Ana, adamlara bak ya. Çükleriyle oynuyorlar lan. Şuna bak. Ay yürü yürü. Asiktir. Ana ne oluyor lan?
Oğlum bir şey yapmaz değil mi lan bu? Hayalet görmüş gibisin. Ha, bunlar bir şey yapmıyorlar herhalde. Ne el kol hareket yapma lan bana. Bana el kol hareket yapma lan. Şşş, oğlum bak ağzını sıçarım ha. Senin elini kolunu ağzını burnunu kırarım ha. Ya uşağa bak. Bu ne? Burada bir şey yok. Bu kapı kapı gene de bir şey çıkar bak. Burada ne var? Burada da bir bok yok. Burada bakalım ne? Burada da bir şey yok. No. Bir yere gideceğiz herhalde biz. Okey. Ha. Yok. Burada da bir şey yok. Ama onlara güvenme, bunu bilim olduğunu söyleyecekler ama değil, onlar bizi bekliyor. Bu yerde Billy anlamıştı, her zaman buradaydılar. Hacı sana ne olmuş? Sana ne olmuş? Sen önce onu söyle. Sana ne yaptılar ya? Şuna bak ya. Adam gitmiş ya. Hayır, burası açılmıyor orada. Bunlar çok fazla ses, beni takip ediyorlar. Uyku gelmiyor. Ne yapıyor bu? Boşluk, yalnızlık, beni yalnız bırak. Ne ne ne? Bu ne? Burada ne var? Bakalım. Ananız. Vay tip oğlum dikmişler lan bunu. Vallahi helal olsun. Kaç iplikle diktiler lan seni? Hı? Ha, orada uyku girmiyor, boşluk. Onu bilimizle kızdırdık, o sadece iman ediyordu. Ha. Ana bu da salak ha, duvarlara vuruyor. Abi sana kolay gelsin. Kal bak abi. Bu ne? Ha, buradan gideceğiz ya. Vallahi çok değişik sesler geliyor. Şu pili değiştirek de. Ha, çıkak bile. Ananı avradını sikerim ha. Ana ne oluyor lan orada? Ah lanet olsun, senin derdinle ve davet edilmiyorsun seni karılası ruh hastası. Ana ama siktimin binası, ciddiyim, lanet olası bina. Ölüm burada başıma gelecek en kötü şeyler listesinde alt sıralarda. Tamam sen işine bak ya vallahi. Büyüksün ya.
Yürü gidin lan. Aman abim adamlara bak be. Dur. Oradan bir giriş vardı elbet. Bu ne? Ha pil. Tamam sen ne yapmışlar? Burası açılmıyor. Hı. Evet burada açılmıyor. Üf, oğlum bu ne biçim oyun ya. Bıktım yemin ediyorum ha. İkinci bölümde yani ağzımız sıçıldı ya. Abi sana ne olmuş ya? Ha ne yapmışlar ya? Ha bu daha deminki yer. Lan oğlum çüklüler buradaydı lan. Malatafatçılar üzerinde ilerle. Vallahi oğlum şimdi bunlar oradaysa var ya yandık biz ha. Ve gitmişler. Kanlı dolaşıyorlar. Bana ne oğlum senin kanından ya. Ne diyor? Şurada biri var ya. Ölmüş herhalde. Good always. Çıkışa gitmek için kan izini takip et. Abi bu ne biçim görev ya? Kan izini takip et. Ne oldu? Temizleniyoruz şimdi. Temizleniyoruz herhalde. Şuraya bakayım lan belki pil mi falan. Aha vallahi pil. Şöyle ilerle. A blok. Kan izini takip et. Abi bu ne biçim görev ya? Bura açılmıyor. Ha, buraya çıkacağız. O siktir. Onun biri var ya. Boşa gitti kanlı veri tek çıkış yolu aşağı aşağı git aşağı. Doküman. Dur. Nota bakalım. Notta bir şey yok. Dokümanlar. Ya. Ne diyor? Bir dakika okuyamadım ya. Peder Martin parmak boyama seansları. Doktor Zenker sanat programı iptaliyle ilgili iletişim bilgilerini bana verdi. Hastalarımdan Martin Alkmute parmak boyama seansları ile tedavide büyük adımlar atmıştı. Sanat programı iptalinden sadece bir hafta sonra ilahi çağrı diye ilatlarını şizofreni Bu ne abi ya? İddiaları büyük ivme kazandı. Lütfen adamın parmak boyama sesler yapmasına izin verin. Bu maliyetlerini keserek birkaç dolar kar yaptığınızı sanıyorsunuz. Ama vuku bulacak klozapinin maliyeti bulanacak aşacaktır. Murkoff buradaki hastaların giderek gerçeklikten uzaklaşmasını mı istiyor? Buradaki mantığı bir türlü anlamıyorum. Lütfen bilgi veriniz. Doktor Neil Borfan. İşte. O dediğinden. Adam duvara yaslıyor. Burada bir şey yok aşağı. Ha, bunlar şuradan geldik. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaş. Ha. Tamam, bunun dediğine göre burada bir şey olacak herhalde. Oğlum pil. Oo, açıkta porno izliyor. Oğlum. La bir pil yok mu la? Allah. Bu ne lan? Onlar deney değildi. Ritüelit bir uydurma. Serbest bırakayım lan seni. Oğlum. Oğlum memlekette pil yok ya. Oğlum direkt şuradan mı gideceğiz? Şu pil değiştirecek de öyle gidelim ha. Oh, kapı çenemi düşünmen gereken ki. Bir dakika ver. Sessizlik sessizlik. Adamın ağzına sıçıyor ha. O siktir. Abi ne yapayım ben? Vallahi büyük adamsın. Siktir. Uslu durman hoşuma gidiyor. Allah havalar çok güzel. İşte biz de Ankara'lık. Bekle. Ana bilgisayarın ağzına sıçmış. Oğlum rahata geçemiyor. Oğlum pil yok mu ya? Of. Vay pil. Ne olacak? 2 3 5 tane pil koysam. İnşallah bir şey yapmaz bu. Abi Allah kolaylık versin. Hadi lan hadi. Bu ne? Şimdi buradan bir şey çıkmazsa helal.
Şşş, ne yapıyorsun lan? Aa, büyük adamsın ya. Şşş. Uuu, kaç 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 kaç. Kesin o içeride bir şey var ha. Şöyle yürü. Şöyle düğmeye basılacakmış, ben öyle duydum. Koç koç. Uf, geçirdi kafaya. Bundan önce bir videoları izlemiştim bunu. Ananı sikeyim. Oğlum sen daha demin orada duruyordun ya. Of. Abi nasıl bir oyun bu ya? Ha, şuraya mı açtık biz ha? Of, anasını satayım ya. Yapacağınız oyunu. Ha, orada lan. E biz o kapıyı açamadık, o nasıl geçiyor lan? Bu ne? Security. Ha, açılmıyor. Nasıl siktir ha. Oğlum bir yok mu lan? Oğlum o çüklüler değil mi lan? Vallahi ya. Arızamızın bastırması hiç karakter. Ne diyorsun lan? Ha? Oğlum bu uçağı geçiyormuş şimdi. Ha, bak bak. Ha, buradan yürüyeceğiz herhalde. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim en iyisi. Diğer 3. bölümümüzde diğer oyunda tabi şey yaparız. İlerletiriz evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı. Diğer videolarımızı izlemeyi kaçırmayın. İyi oyunlar.